Üslü sayıların en temel kurallarını öğrendik ama şimdi bunlarla ilgili biraz pratik yapmamız lazım. Üslü sayılarda bazı kurallar da var. O kurallara henüz geçmiyoruz. Bu pratiklerden sonra onları da göreceğiz. Neymiş mesela, örneklerimize bakalım. Birinci örnek iki üzeri üç.
Artı
Öğrenci biliyor ki üç tane ikinin çarpımı yani sekiz.
sekiz.
üç üzeri iki artı var değil mi arada?
Evet, dokuz.
üç çarpı üç dokuz eksi yedi üzeri sıfır.
sıfır. A, pardon, bir.
Neydi kural? Hatırlatalım.
Bütün sayıların sıfır hariç sıfırıncı kuvveti birdir.
Yani yedi üzeri sıfır, on üzeri sıfır, kırk üzeri sıfır hep birdi. Ama sıfır üzeri sıfır tanımsızdı. sekiz, dokuz daha <coughs> bir çıkartın.
on yedi. on altı.
Peki beş üzeri iki. iki tane beşin çarpımı yirmi beş.
Parantez var mı? Yok.
Eksi bir üzeri dokuz. dokuz tane birin çarpımı bir.
bir.
Zaten birin bütün kuvvetleri birdi. Eksi. Bakın şu eksiyi yazdım şu anda şuraya. Şimdi şunu hesaplıyorum. Eksi bir üzeri on üç. on üç tane eksi birin çarpımı eksi bir. Ama on dört tane eksi birin çarpımı artı bir olacaktır.
Artı bir.
Neden? Tek sayıda eksi sayıları çarparsanız on üç tane eksinin çarpımı gene eksi olur. Ama on dört tane eksinin çarpımı artı olur. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi bir olacak.
Olacak.
Şimdi yirmi beş eksi bir yirmi dört mü?
Evet.
Öğrencimiz biliyor ki şu işaretler ne yapılır? Çarpılır. Parantezden kurtulmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Eksi ile eksinin çarpımı
Artı bir. O da yirmi beş.
yirmi dört, bir daha yirmi beş. Güzel çözdüm değil mi?
Çok güzel.
Hadi bir tane de sen çöz. Bak kolay.
Neresi kolay?
Bu kolay şimdi sus.
Ne demiş arkadaşlar? Bakıyorum. İçinde negatif olan sayı yok. Ben rahatım diyorum. üç üzeri dört seksen bir. Onu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Yan yana yazdık. üç tane, dört tane üçü çarptık. Geldim dört üzeri üç. dört kere dört on altı altmış dört. Eksi. Önce diyor ki üssü hesapla sonra çarp kardeş diyor. Ben de öyle yapıyorum.
<laughs> Şöyle yapalım mı? üçü bir yazalım. Şimdi bize ne diyorsa onu yapalım.
sekiz. iki üzeri üç sekiz ya. Devam edelim. seksen bir eksi altmış dört. üç kere sekiz yirmi dört. Şimdi bu işlemin sonucunu hemen söyleyelim arkadaşlar. Burası ne yapacaktır? seksen bir eksi seksen sekiz. Bu da eşittir. Eksi yedi olacaktır.
E tamam, kabul ediyoruz.
<laughs> Of be.
<laughs> üç üzeri eksi bir.
Aa, ilk defa itiraz etmedin.
üç üzeri eksi biri takla attıracağım ama paydasındaki biri görmem gerekiyor. bir bölü üç. Aslında bir bölü üç üzeri bir, o da bir bölü üçtür. Öğrencilere o zaman şunu söyleyebiliriz artık.
Neyi?
Direkt üç üzeri eksi bir, beş üzeri eksi bir gibi sayı var da.
bir bölü beş.
Evet, üç üzeri eksi bir, bir bölü üçtür. dört üzeri eksi bir, bir bölü dörttür. Bunlarla uğraşmanıza gerek yok. sıfır üzeri iki, ne demiştik?
sıfır.
sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. sıfır üzeri üç, sıfır üzeri dört, sıfır üzeri beş. Tabii ki sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsız.
Hariç.
E burası sıfır olduğuna göre yazmama gerek yok.
Şimdi payda işleyeceğiz arkadaşlar.
Çünkü sizler rasyonel sayılarda çıkarmayı biliyorsunuz. Bunu dört ile, bunu üç ile genişletirsek.
Vallahi biliyorum.
dört kere bir, dört bölü on iki.
dört
üç kere bir, üç bölü on iki.
bölü on iki.
dört eksi üç, bir bölü on iki aradığımız sonuç. Haydi bir diğer soruya geçelim. Hmm, enteresan. Şimdi dört üzeri eksi iki. Kenarda bakalım.
Ben söyleyeyim mi?
Şöyledir.
Artık öğrendiler, daha niye uzatıyoruz?
Öğrensinler, gene de tam kafayı yatıramamış olanlar vardır. bir bölü dördün artı ikinci kuvvetidir. O da bir bölü on altı artı bir çarpı iki üzeri dört on altı. Doğru mu?
Doğru.
Payda eşitleyelim. Bu soruyu şuradan itibaren iki farklı yoldan çözebiliriz değil mi?
Birincisini ben çözeyim mi?
Tamam, hadi birincisini sen çöz. Çok seviniyorum.
on altı kere bir, on altı, bir daha.
Ama payda eşitlemede o noktayı bilmeyenler olabilir. Direkt payda eşitleyelim. Paydasına bir yazalım.
Paydasına bir yazalım. Paydasına bir yazalım. Bunun altına bunu, bunun altına bunu yazıp kapatalım. bir kere on altı, bir kere bir, bir, on altı. Niye kötü oldu bu? Bölü on altı.
Kalem lisanı haliyle diyor ki beni Raşit'ten kurtar ne olur.
Çar.
<laughs>
Ama harbiden ya. Niye böyle yaptım ben? Vallahi bir şey yapmadım.
Bilmiyorum.
Sen dokunmadın mı?
Nazar değdi sana. Vallahi nazar değdi.
on altılar gidecek.
Göz var sende. Çıkma sen bundan sonra ekrana.
on yedi.
on yedi olacaktır. Tabii şöyle de diyebiliriz. Raşit hocamızın dediği gibi on altı kere bir on altı, bir daha on yedi.
Benim sevdiğim yol oydu. Ben ondan yapsaydım.
on yedi bölü on altı ama ilk yol bu. İlk temel yol bu değil mi? <laughs> Bunu göstermemiz lazım. on yedi bölü on altı çarpı on altı. Şuradaki on altı var sadeleşecek. Yanıt kaç olacaktır? on yedi olacaktır.
Olacaktır.
Peki.
Çok enteresan. Kalem bende bozuldu.
<laughs> Evet, kalem bozuk atıyor. iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti.
<laughs> İyi de.
üç bölü iki üzeri iki.
iki.
üç bölü ikinin eksi ikinci kuvveti
iki üzeri iki bölü üçün karesi.
iki. Şimdi üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört eksi iki bölü üç çarpı iki bölü üç dört bölü dokuz.
dokuz bölü dört.
Gene bunu dokuzla
Kalem de başladı. Değil mi?
kalem bir kez silgiye geçirmek gerekiyordu. Bunu dokuzla, ya mahvettin kalemimi ya. <laughs> Bir daha sana kalemi vermeyeceğim.
Aa şey de gitti.
Dur bir.
Bozdun sen, iyice bozdun.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Olay kontrolüm altında. Kalem nerede ya?
Beyaz kalem seçtin ya, o yüzden.
Seçemiyorum. Seç.
Tim.
Nihayet.
Şükür.
dört. Evet, bunu dokuzla.
Elin deyince öyle oluyor.
Hayır, elim değmedi Raşit Hocam. Sen kalemi bozdun.
Senin elinde
dokuz kere dokuz seksen bir bölü otuz altı eksi. Ortak paydada da yazabilirsiniz. dört kere dört on altı bölü seksen bir.
otuz altı diyecekti. Yanlışlıkla seksen bir dedi.
O zaman seksen birden on altı çıkartırsak altmış beş bölü otuz altı aradığımız sonuç. Sadeleşmedikleri için daha ileriye götürmüyorum.
Çok karışık.
Oo, oldukça güzel bir soru ama. Adım adım gidelim mi?
Sen bilirsin hocam.
Ee, ilk önce şunu bir düzenleyeyim ben kenarda. üç bölü bir üzeri eksi ikidir. O da
Söyleyeyim.
hmm, çok zor olacak benim için. üç bölü bir üzeri eksi iki, bir bölü üç üzeri iki, bir bölü dokuz.
Söyleyeyim.
Tamam, bunu buldum. Söyleme. iki çarpı bir bölü dokuz. Tamam. Eksi dört. İşte burası beni mahvedecek şimdi.
Vallahi beni de mahveder o.
Bunu da adım adım yapacağım. İlk önce şu parantezin içerisini yapalım.
Tamam.
iki üzeri eksi bir bölü üç değil mi?
Hı hı.
Bunu söylemiştik biz. Bu neydi?
bir bölü iki.
bir bölü iki idi. Takla attırdığımızda. Bölü üç var. Şimdi de rasyonel kesirlerde bunu hatırlaması gerekiyor öğrencinin.
Eyvahlar olsun.
Neydi? Birinci kesir aynen durur. Şu ikinci kesir olsun.
Takla atar.
İkinci kesiri ters çevirir çarpardı. bir bölü iki çarpı bir bölü üç. Ne oldu?
bir bölü altı.
Hemen yazalım. bir bölü altı ama parantezin içerisini hallettim. Hala yukarıda ne var?
Eksi iki var.
Eksi iki var. Bitti mi?
Yo. Bitecek gibi de değil.
Şurası paydasında bir var. iki bölü dokuz.
Vallahi höh.
dört çarpı şu takla atarsa ne olur? altı bölü bir üzeri artı iki.
iki.
iki bölü dokuz eksi dört çarpı altı üzeri iki otuz altı mı?
Hı hı.
Yani hop şöyle diyelim iki bölü dokuz eksi yüz kırk dört.
yüz kırk dört. Çok kötü çıktı ama sayılar.
Çok kötü bir sayı çıktı ama madem sormuşlar sınavda yapmak zorundayız.
Şıklar da böyle değildir. <laughs>
Ee, muhtemelen son hali vardır ama binde bir böyle bir soru sorarlar. Fakat şu özellikleri bilmenizi isterler. Onu söyleyelim. Hemen şurada yer açalım kendimize. Nereye geldik? Şunun paydasını bir yazıp payda eşitlemeye değil mi?
Evet.
Şunu dokuzla şunu bir ile mi çarpacağız?
Bir de.
iki eksi dokuz kere dört otuz altı. Elde var üç. dokuz kere dört otuz altı.
otuz dokuz,
otuz dokuz elde de üç vardı. Elde var üç. dokuz kere bir dokuz. Elde üç vardı. on iki bölü dokuz.
iki, dokuz.
Yani eksi bin iki yüz doksan dört bölü dokuz aradığımız sonuç.
Aradığımız
Bitti mi? Bitti.
şükür.
Ödev vermeden olur mu?
<laughs>
Olmaz. Bekleyin. Hemen bir ödev yazıyorum size. Sizler de hemen yorum kısmına cevabınızı yazıyorsunuz.
Yapmayaydık iyiydi çocukları.
üç üzeri eksi iki bölü iki üzeri eksi bir. Basit. Çok zor bir soru değil. Bu işlemin cevabı kaçtır? Yorum kısmına bunu yazıyorsunuz. Bakalım kimler doğru yapacak.
Elinizde çayla çözün soruları.
Çayla çözün.